Arkadaşlar merhabalar hepinize. Yeni bir ders ve geçtiğimiz hafta öğrendiğimiz çift uzatma noktasının devamı olarak bugün 123 numaralı alıştırmanın solfejini yaparak başlayacağız. Şimdi <clears throat> hemen şöyle bir ilk ölçü ile başlayayım. Siz de bir duymuş olun. Biraz da şöyle genel hatırlatmalar yapmak istiyorum. Mesela solün yanında başlayan çift nokta, daha sonrasında yine tek noktalar da var. Noktalı sekizlikler dediğimiz tek noktalar da olacak arkadaşlar. Nasıldı? Mesela şu ilk ölçüyü yapacak olursak tempomuz bu ise <clears throat> sol, fa, mi, fa, sol, la. Buydu arkadaşlar. Sol, fa, mi, fa, sol, la. Bunu solfejini yaptığım zaman tabii piyanodan destek alacağız. <clears throat> Sol, fa, mi, fa, sol, la şeklinde gelecek arkadaşlar. Sol, fa, mi, fa, sol, la şeklinde gelecek. Şimdi bunun solfejini başlayalım ufak ufak. İlk girişi duydunuz zaten. <clears throat> Hazır. Son, 2, 3 ve sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, mi, do, es. Do, si, la, si, do, la, sol, es. Do, si, la, si, do, la, sol, la, sol, fa, mi, do, fa, mi, re, mi, fa, si, re, do, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, es. Re, mi, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol, es. Do, si, la, si, do, la, sol, la, sol, fa, mi, do, fa, mi, re, mi, fa, si, re, do, es. Arkadaşlar bu Şekilde yapabiliriz bu solfeji. 123 numaralı bu solfejde ikinci dizenin sonunda arkadaşlar bitiş çizgisi var. Burada muhtemelen bir basım hatası var. 4 dörtlükle başlıyor zaten. Yani yeni bir alıştırma numarası yazmaması dışında zaten 3. dizekte herhangi bir şekilde ölçü sayısı belirtilmemiş. O yüzden 123 bu şekilde 4 dize boyunca okunacak arkadaşlar. Arkadaşlar 124'ü atlayacağım. Onun solfejini siz yapınız. Biz şimdi sıradaki konuyla başlayalım. Önemli konulardan birisi çünkü. Hemen bakalım. 54. sayfa, bir arka sayfaya geçiyoruz. Sekizlik susku. Es'i örnekleyeceğiz. En çok alıştıklarımızdan birisi. Şuraya bir sol anahtarı çizeyim. 3 dörtlükte olsun bir alıştırmam, bir parçam. Şöyle örnekleyebilirim. Bu şekilde olduğu zaman, ölçü çizgisi geldiği zaman 3 dörtlüğe tamamlanacak. 3'e 3 tane dörtlük notaya eşdeğer olacak. Bir vuruşluk es dediğimiz olay, hani daha önce hatırlarsanız sizinle şeyde konuşmuştuk. Nota süreleri, adları, bunları da konuşmuştuk. Yani bu bir vuruşluk es diye geçebileceği gibi dörtlük es olarak da geçer arkadaşlar. Bir vuruş zaten burada. Bu da bir vuruşluk es. Bu da bir vuruşluk bir nota. 3 dörtlük oldu. Bu bir vuruşluk es'e örnekti. İki vuruşluk olursa mesela bu. Bir vuruş burada, iki vuruş da burada. 3'e tamamladı. Bu verdiğim örneklerin hepsini 3 dörtlük ölçü yapısına göre yapıyorum arkadaşlar. Bu da tamam. Ve geldik ölçü boyu ya da 4 vuruşluk es. Şimdi biz diyelim ki şöyle bir şeyle karşılaştık. Bu ilk ölçü olur, ikinci ölçü olur, fark etmez. Parçamda yine 3 dörtlük olursa ben buna 4 vuruşluk es diyemem. Bakın aynısı ama 4 vuruşluk es diyemem. Arkadaşlar bunu sakın yapmayın. Aman diyorum. Neden? Çünkü benim zaten çalışma alıştırmam, parçam 3 dörtlük. Yani 4 vuruşluk es olabilir mi? 3 vuruşa tamamlamam gerekiyorsa bir ölçüde 4 vuruşluk diyemem. İfade önemli burada. Ölçü boyu es anlamına da geldiği için bu budur arkadaşlar. Ama bunun başında şöyle bir şey görürseniz, mesela parçam 4 dörtlük ise evet artık 4 vuruşluk es diyebiliyorum. Ve geldik bugünün olayına değerli arkadaşlar. Yarım vuruşluk es.
Yarım vuruşluk Es işareti bu. Biz yine bunun bonasını, solfejini nasıl yapıyorsak aynı mantıkta düşünelim. Zorlanmayacaksınız, emin olun. Mesela dört dörtlük bir parçada yarım, şurada da bir diğer yarım vuruş olsa, şimdi kitabımızdaki örneği de yazacağım ben buraya. Şurası şöylece yarım vuruşluk Es. Diğer yarım vuruşluk Es. Dört dörtlüğün ilk dörtlüğü tamamlanmış oldu bile arkadaşlar. Yani bonasını yapacak olursam Es, Do şeklinde başlar. Yanına da hemen şöyle kısa bir örnek olması açısından 3 vuruşluk bir mi yaptım. Ölçü çizgimi kapattım. Varsayıyorum ki bunun bonasını yaparsam Es, Do, Mi şeklinde yapacağım arkadaşlar. Şimdi kitabımızda nasıl bir örnek vermiş? Kitabımızdaki örnekler güzel örnekler. Mesela A örneğine bakacağız. Şimdi burada o do'dan sonra kitabımızdaki o ilk ölçüdeki do'dan sonra bir vuruşmuş gibi uzatmıyorum arkadaşlar. Hemen 2 dörtlük alıştırma. A alıştırmasıdır bu. 2 dörtlük ne demiş? Sol demiş. Sonra bir de do yapmış. Burada da arkadaşlar yarım vuruşluk Es işaretim var. Sol, do, Es. Sol, do, Es. En son elimin hareketlerine göre düşünürsem, bakın aşağı yukarı bu sol için elimin hareketi. Do için aşağı, şu S'te de yukarı. Nasıl ki yarım vuruşları bölüyorsak yine yarım vuruşları bölüyoruz aslında arkadaşlar. Yani Es işareti de yapacağımız olay aynı. Sol, do, Es. Yani şuradaki do'yu bir vuruşluk gibi uzatmayacağız arkadaşlar. Hemen bir bona yapalım. Evet, A alıştırmasının bonasını yapalım. Yine bu dörtlü kümelemelere, yani bu 16'lık çeyrek vuruşlukta diyebiliriz. Çeyrek vuruşluk kümelemelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hepsini biliyorsunuz. Başlıyoruz. Son ve sol, do, es, mi, sol, es, do, re, mi, fa, mi, re, es, fa, la, es, re, fa, es, si, mi, re, do, re, do, es. Arkadaşlar işte bu. Hassasiyet göstermemiz gerekiyor bu elimizin hareketlerine göre.
Yaptığımız, söylediğimiz notalara, zamanında girişlere, zamanında susmalara. Esler de en az notalar kadar önemlidir arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edeceğiz. Şimdi bir de B alıştırması var arkadaşlar. Bu defa esler ölçü sonlarında da yer alıyor. Kimi ölçülerin, özür diliyorum, başlarında da yer alıyor. Es ile başlıyor. İkinci hareketimde sol oluyor. Bu da yine yarım vuruş, yarım vuruş bölünecek şeylerden. Hemen bunu da yapalım. Son ve es, sol, do, es, sol, mi, fa, fa, la, la, re, es, es, mi, sol, es, mi, do, re, re, si, si, do, es. Arkadaşlar işte bu. Bir sonraki derste C, Ç alıştırmalarında yapacağız bonalarını. 125 bizim için önemli, keyifli alıştırmalardan birisi olacak. Bunun yine hem bonasını hem solfejini yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derse kadar yine haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.